Ben sorarım onu.
Sarkmış sarkmış armutlar.
Satın alabiliyor muyuz diye sorarım.
Sor Canan.
Görüyor musun şunları?
Şu elmalar da çok hoşumuza gitti de.
Ay gelin gelin. Baksanıza.
Canan şu elmalar da çok hoşumuza gitti. Şuradan bir kilo alabilir miyim?
Bak bunları kendisi dikmiş olabilir. Daha hani şey duruyor.
Daha güzel duruyor.
Daha çalımsı değil. Çalı değil. Ay güllere bakın. Ay çok güzel ya.
Respect diyor. My plant'ıma saygı duy diyor.
Bak şurada şeyler var.
Aha. Oğlum içim gidiyor lan. Şu elmalardan birini koparıp gömeceğim şimdi.
Vallahi.
İçeride biri mi var?
Vardır. Ay boynum.
Kara lahana, karalayna. Armutlar.
Baksana adam burada bir şeyler yetiştiriyor. Bak marul falan yetiştiriyor.
Şey işte.
Oh be.
Bak şey koriander vardı ya şey neydi o? Kişniş. Çok güzel ya çiçekler.
Hasta oldum abi ben bu elmalara ya. Şu anda var ya,
Adam yapmış mısır.
şu anda elma aşeriyorum ya.
Dur soracağım Mahmut abi. <laughs>
Çok güzel bahçe yapmış ya.
Mısır.
Mısır alalım da közleyelim bari akşam.
Baksana abi.
Aynen.
Çok güzel ya.
Armutlar bence iyice gitti de armutlar şey
Bak elmalara bak ne kadar büyük. Biz bahçeye bir elma ağacı dikelim ya.
Abi. Yani buralar birilerinin bence. Bak abi de çalışıyor.
Tabii birileri var.
Evet.
Herkesin şey
Aynen.
hobi bahçesi gibi. Aa, erik da.
Hobi bahçesi gibi. Şurada erik.
Arkada da erik Canan.
Ha.
Gel.
Ay çiçeklere bak.
Nasıl kızarmış eriklere bak.
Arkada da erik var.
Oğlum önünüzde de var.
Aa.
Önünüzde erik.
Ay inanmıyorum.
Doğru, mor erik. Mürdüm eriği.
Yürüdüm.
Evet. Aha.
Baksana çiçekler.
Al erik.
Güller kokuyor.
Muşmula değil mi o?
Erik erik.
Erik doğru.
Erik.
Sarı erik.
Çağla be, ne sarayı? Çağla değil mi be şunlar?
Erik oğlum erik.
Ha, erik.
Erik. İşte nefis. Nefis böyle bir şey.
Hayır toplamıyorlar mı? Ben onu anlamıyorum.
Elini uzatıp alamıyorsun. <laughs>
Hayır da toplamıyorlar mı? Ben onu anlamıyorum yani.
Yani soracağım bunları.
Ne yapıyorlar bunlar? Burada bu elmalar ne oluyor abi?
Belki YouTube'da birisi bunu yanıtlar ya. Şimdi bunu koyarım ben annemin sayfasına. Kim topluyor bunları arkadaşlar? Yazın.
Bunlara bak. Bak.
Yorumlara bekliyoruz. Bu malları kim topluyor? Ağaçlar sallanıyor ürünlerden yani. Ablam çalışıyor.
Hi.
Hay.
Wat leuke tuintje.
Mooi hè?
Mooie. Wij vinden hele mooie.
Heh.
Ja, leuk.
Dankjewel.
Ja.
Maar ook veel onkruid.
Ja, heel veel. Bij nieuw gegaan. Nieuw Oh, zo lopen en dan hebben wij nieuw gezien.
Ja.
En dan
Nasıl konuşuyor?
Nasıl? Değil mi?
Çatır çatır hemen iletişime geçiyor.
Tabii.
Abi dil.
Bak bu sadece 6 ayda oldu.
Tabii tabii, dil böyle bir şey ya.
Ana dili.
Hı. Bak bak bak.
Aa, markette satılan şu rukolalar değil mi?
Ne?
Markette 1 euroya satılıyor rukola.
Ha, Rukala yazmış bak, aynen. Doğru, markette satılan rukalalar.
Bak bak bak. Görüyor musun?
Ben de o abini zannettim burası komple. Halbuki birilerinin. O niye karşıladı bizi?
Ha, şey zannettin sen değil mi? Gezin dolaşın.
Ben komple hani onun bir sanki <laughs> tartalım.
İstediğiniz bir şeyse alın gelin tartalım.
Öyle de sanki onun özel mülkiyetiymiş gibi hissettim ben.
Öyle bir şey.
Ama güzelmiş, bayağı iyi.
Bak şunlar şey değil mi? Ha, armut. Muşmula zannettim ya.
Muşmula görmeyeli yıllar oluyor ya. Türk marketinde görmüştüm gerçi muşmula. Üzüm var bak.
Hani?
Abi üzüm ekmiş.
Hani lan?
Şurada.
Aa.
Şurada üzümler. Çok olmamış, daha vakti var ama bunun.
Ne dedi? Abla toplayın mı dedi?
Toplamayı sormadım.
<laughs> O da çok O da çok sorulmayabilir ya.
<laughs> Ama en can alıcı soruyu sormuyorsun.
Onun neresi olduğunu bilmiyorum.
Belki.
Bir şey Fransızdan bakayım da.
Heh.
Kabak çiçeği. Kabak çiçeği.
Kabak çiçeği var değil mi?
Alın da bir dolmasını yapın.
İncir var, incir. Ha bak incir. Daha olmamış tabii. İşte erkek incir bu ya.
Oy.
Bu abi daha gelmemiş hobi bahçesine, birazcık şey bakımsız.
Evet. Müthiş ya.
Biz buradan nasıl çıkacağız ya? <laughs> Buranın çıkışı var mı? Bayağı güzel.
Şimdi bunlar göz hakkını da bilmezler.
Göz hakkı.
Göz hakkında bilmez de niye mesela koyup orada şey, kasaya mesela orada girişte bahçe ürünleri diye koyup satabilir.
Evet.
Böyle
Nee, bietjes.
soğanlar.
Aa, ay inanmıyorum.
Wow.
En die liggen te drogen.
Ha, onions. Okay.
Aa, knoflook.
Yeah.
Leuk. Mooi.
Bunlar salatalık değil mi?
Ja,
Dat zijn
Ha,
komkommer.
komkommers.
cucumber.
Cucumber ha.
Ja.
Ha, cucumber.
En dit zijn courgettes.
Courgette.
En dit zijn flespompoenen. En dit is snijbiet. En daarachter zijn bietjes.
Pazı.
Pazı, sniper.
Snijbiet. Yeah.
Yeah.
Snijbiet.
Snijbiet.
Yeah, we know that.
Kennen jullie dat?
Wij hebben gisteren gesproken, snijbiet.
Mm-hmm.
Oh, echt?
Waar is Nederland snijbiet?
Yeah.
En ook
Wij hebben nog niet in de markt
Market.
En weet je wat de Wilco is?
gekeken, gezien.
Dat is jammer.
Nee, maar het is ook niet te koop.
Nee,
Het is alleen, het is heel moeilijk
Want dit zijn al hele oude boompjes hoor.
om te vinden.
Dit is een hele oude boom. Maar weet je, hij laat het maar groeien.
oogsten en je moet het in het water zetten, want het wordt
Al die boomdingen
Ja.
heel gauw slap.
moeten weg. Bij mijn buurvrouw.
Ja, dus misschien
Ja,
Ja.
hebben wij niet gezien in de supermarkt.
Nee, precies. Ja, nee.
Ya.
Hebben wij gesproken.
Ja.
Ja, heel lekker.
Dat is ook een echte liefhebberstuin.
Wat doen jullie nu is
Ja?
Çok doğal abi.
gewoon jullie gewoon zakken in de tuin, maar wat doen jullie gerade tijd?
Buradan da suya atlıyorsun işte.
Een paar maanden later
Bak enerjiyi de şeyden sağlıyorlar herhalde.
Ja.
Ne denir?
Güneş enerjisi.
Güneş enerjisinden.
Appelmoes.
Gewoon.
Ik rabarber. Dat oogst je. En ik eet de hele, hele jaar van mijn tuin. Ik vries het in.
Ah, altijd hier.
Ja, ja, ja.
Ah, snap ik. Jullie eten zelf, niet iets kopen.
Ja. Nee, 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 nee,
Ah,
Hı.
nee, nee, nee.
super, snap ik.
Nee.
Ja, super. Heel logisch, heel natuur.
Ja, ja, heel gezond, echt.
Gezond eten, toch?